Nature is your home.
Kurtlar biz Türklerin ataları olarak görülen Hun halkında ve sonrasında gelen Türk halklarında kültürlerinin önemli bir unsuru olarak görülür. Türkler, Tengri yani Tanrı tarafından gönderilen Asena adında bir dişi kurdun ilk hükümdarlarının annesi olduğuna inanmış ve kurdu kutsal saymışlardır. Kurt resimleri bazı eski Türk bayraklarında dahi yer almıştır. Tarih boyunca türlü hayvan birçok uygarlığın ve kültürün bir parçası, hatta simgesi olmuştur. Biz Türkler içinse bu hayvan hiç kuşkusuz kurtlardır. Hayvanlar Alemi belgesel kanalımızın bu bölümünün kahramanı kurtlar.
Chain can bind, no fear can daunt her. The moon her guide, the wind her song, where she belongs forever strong. Nature is your home, majestic wolf. There is no one like you in nature, wolf hunts for its life, no
Kurtlar köpekgiller ailesindeki en büyük canlıdır. Bu ailedeki diğer hayvanlar evcil köpek, çakal, yabani köpek, dingo ve tilki gibi canlılardır. Tarihi dokümanlar on dört bin yıl önce kurtların insan çöplerini yiyerek onlara yaklaşması ve insanların kurtların yeteneğinden yararlanma isteğiyle ilk köpeklerin evrildiğini gösterir. Ama günümüzdeki moleküler genetik araştırmaların sonucunda evcil köpeklerin çok daha erken, yüz bin yıl önce kurtlardan ayrıldığı belirtilmiştir. Neredeyse hiç görülmese de köpekler ve kurtlar şimdi bile aralarında çiftleşebilir, yavrulayabilen yavrular dünyaya getirebilirler. Çok iyi uyum sağlayabilen bir hayvan olan kurt, Kuzey Kutbu'nun buz çöllerinden Orta Asya ve Kuzey Amerika'nın kum çöllerine kadar farklı habitatlarda yaşayabilirler. Çoğu kurt, bozkırlarda ve ormanlarda yaşar. Erken çağlardan beri insanların sahip çıktığı açık alanlardan ormanlara kaçması yüzünden bir orman hayvanı olarak tanınmıştır. Kurtların insanlarla olan etkileşimleri oldukça eskiye dayanır. İnsan topluluklarında kurtlardan korkmak yaygın olsa da kaydedilmiş olan kurtların insanlara saldırdığı olayların çoğu kuduza yakalanmış kurtlar tarafından gerçekleştirilmiştir. İnsanlardan uzakta yaşaması, avcılar ve çobanlar ile yaşadıkları deneyimler sonucunda insandan korkma duyusu geliştirmiş olmaları, kurtların insanlara saldırma vakalarını ciddi oranda azaltmıştır. Ortalama ağırlığı erkeklerde kırk kilogram, dişilerde de otuz yedi kilogram olan kurtlar